Arkana yaslan ve izle. Gezilinki sayesinde göreceksin bizde. Ülkemizin dört bir yanı cennet ve mis. Keyif alarak gezeriz ailemle biz. Yeme içme konaklama hakkında bilgi Gezilinki kanalında YouTube'da şimdi. Gezmeden önce kimseye sorma. Gereken bilgiler gezilinki.com'da. Ailece ülkeyi keşfederiz. Yararlı bilgileri sizin için ederiz. İzle ve keyfine bak. Ekranda biz varız Ümit, Serap, Metehan. Gezilinki, Gezilinki şehirlerin hakkında bilgiler burada. Gezilinki, Gezilinki yeni rotalar ve maceralar burada. Ailece ülkeyi keşfederiz. Yararlı bilgileri sizin için ederiz. İzle ve keyfine bak. Ekranda biz varız Ümit, Serap, Metehan.
Bugün de yine Yozgat'tayız. Yozgat'ın yaylalarını gezeceğiz. Sabahın erken saatlerinde kalktık, düştük yollara. Kahvaltıyı da dışarıda yapacağız. Öğlen ve akşam da artık saç kavurma, mangal. Kısmetimize, bahtımıza ne düşerse. Haydi başlayalım. Kahvaltıyı yapmadan evden çıktık. Kahvaltımızı yaylada yapıyoruz. Sucuklar, çaylar vesaire. Bu temiz hava ayrıca insanın iştahını açıyor. Şimdi çaylarımızı doldurup kahvaltıya başlayacağız. Daha sonra görüşmek üzere.
Ne oldu?
Vay vay. Komik değil.
Arkadaşlar bunun adını bilenler yorumda belirtsinler. Şu karşıda gördüğünüz nispeten daha kıraç olan yerler Sivas sınırı. Yani Yozgat'tan itibaren Sivas sınırına geldiğinde artık ormanlık alan bitiyor. İç Anadolu bölgesinin en büyük ormanlık alanı burası. Şu karşıdaki evler yayla evleri.
Bu nerede?
Baba geldi.
Baba.
Babam.
Burası da Fırınlı Dere olarak geçiyor. Gerçekten buranın da çok soğuk suyu var. Manzara zaten anlatmaya gerek yok. Muhteşem. Suyun buradan da bir tadına bakalım. Nasıl lezzetli bir su mu? Birçok büyük şehir susuzluktan kırılırken burada gördüğünüz gibi su hani tabiri caizse kütür kütür akıyor. Ama tabii boşa gitmiyor. Bir şekilde bunlar akarsu olarak birleşiyor ve köyümüzün bir tane barajı var. Oraya toplanıyor. Sulama suyu olarak kullanılıyor tabii. Hiçbir şey doğada boşa gitmiyor.
Ünlü olacağız.
Hani bildiğiniz klasik piknik alanları vardır ya. İşte ne vardır? Belki bir çeşme vardır. Belki etrafta bir orman. Buralarda çok daha fazlası var. Hayrat dediğimiz şey. Bir çeşme yaptırmak yerine buradaki insanlar komple buraya bir kompleks yaptırıyor. İşte kalabileceğiniz bir ev, evin içinde eşyalar, yatağı, yorganı, çaydanlığı, tenceresi, sobası, odunu vesaire her şey düşünülmüş. Hatta ve hatta böyle bir dağ başında tuvalet, tuvaletlerde fayansları, içeride el yıkamak için lavaboları, yani tam teşekküllü bir yer diyebiliriz. Piknik yapmanın yanı sıra gelip burada akşam konaklayıp hatta birkaç gece müsaitse tabii, kalan kimse yoksa kalabilirsiniz. Ve herkes kalabiliyor. Öyle bir güzel yanı var. Bir kişiye ait burası, bir şahıs gelecek kullanacak değil. Buraya gelip burada piknik yapmak isteyen, burada konaklamak isteyen yer müsaitliğine göre istediği gibi kalabiliyor ve sadece buraya mahsus da değil, hemen hemen buradaki her çeşmenin yanına buna benzer bir kompleks yapılmış. Ve yine buraların en önemli özelliğinden biri yaklaşık 100-150-200 metrede bir çeşme bulabilirsiniz ve gerçekten her yerde buz gibi ve muhteşem bir su, eşsiz bir doğa, bol oksijen. Tek kelimeyle muhteşem bir yer.
Yayla hayatı, yani millet olarak zaten konar göçer, yürüyüz. Yayla hayatı da bu şekilde görüyorsunuz. Evin içerisinde oturma odası düzeni, işte kuzine sobası, yatak odası, ayrı mutfağı. Kendilerince burada bir düzen oluşturuyorlar. Mayıs'ın 15'i gibi bu bölgeye geliyorlar. Ta ki 11. ayın sonuna kadar, yani havalar artık bozmaya başlayana kadar buralarda kalıp hayvanları bu bölgede otlatıyorlar. Aynı zamanda burada peynir filan da imal edip tereyağı burada isteyenlere satışını gerçekleştiriyorlar. Gerçekten tam bir organik yaşam. Dışarıya da zaten bir küçük bir bostan kurmuşlar. Orada işte marulu, taze soğanı, maydanozu vesaire kendi ihtiyaçlarını karşılayacak kadar küçük bir bostan. Yani yok yok arkadaşlar. Medeniyetten tek farkı işte elektrik yok. Onu da güneş enerjisiyle çözmüşler nispeten aydınlanacak kadar, ufak bir radyo çalıştıracak kadar belki. Belki medeniyetten biraz uzak, internet vesaire yok ama kesinlikle doğal ve organik bir yaşam. İmrendim açıkçası. Her şey de organik olduğu gibi buradaki hayvanlar da organik. Hiçbir şekilde yem, saman vesaire vermiyorlarmış. Tamamıyla doğada yetişen kekiklerle besleniyor. Etin lezzetini birazdan deneyimleyeceğiz. Şimdi bir saç kavurma yapıyoruz. Kesinlikle.
Bilmiyorum şu anda duyuyor musunuz? Çok farklı bir ses. Kuş cıvıltıları vesaire. Hepsi birbirine böyle senkronize. Muhteşem. İstanbul'da ben bu kuş cıvıltılarını duymayalı belki çok uzun yıllar oldu. Her yerden farklı bir kuş sesi geliyor. Hele hele şöyle söyleyeyim, o rüzgarın dağlardaki melodisi, ritmi. Yani burada olup bu atmosferi yaşamanız lazım kesinlikle. Eko yapıyor bak, eko yapıyor, yankı yapıyor. Bağır.
Bak, Taha, buradayım. Bak.
Islak bitmiş.
Ne yaptın babam ayakları?
Ben tertemiz süpüreceğim.
Hamur etmiş.
Tertemiz mi yapacaksın?
Seni gören nasıl Yozgatlısın der.
<laughs> No, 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 no. <laughs>
Bir babam ne yapıyorsun? Abi babam komik değil.
Tamam hadi.
Komik.
Arkana yaslan ve izle. Gezilinki sayesinde göreceksin bizde. Ülkemizin dört bir yanı cennet ve mis. Keyif alarak gezeriz ailemle biz. Yeme içme konaklama hakkında bilgi Gezilinki kanalında YouTube'da şimdi. Gezmeden önce kimseye sorma. Gereken bilgiler Gezilinki.com'da. Ailece ülkeyi keşfederiz. Yararlı bilgileri sizin için ederiz. İzle ve keyfine bak. Ekranda biz varız, Ümit, Serap, Metehan. Gezilinki, Gezilinki şehirlerin hakkında bilgiler burada. Gezilinki, Gezilinki yeni rotalar ve maceralar burada. Ailece ülkeyi keşfederiz. Yararlı bilgileri sizin için ederiz. İzle ve keyfine bak. Ekranda biz varız, Ümit, Serap, Metehan.